Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Are You Player diye bir şey deneyeceğiz. Facebook testi başla. Ne tür oyunlar seni heyecanlandırıyor? Sporlu, toplu, skorlu oyunlar, silah teknolojisi hareketli oyunlar, sevgi, saygı, ettik, hürmet dolu oyunlar, dilediğim yere git gittiğim, ucu açık bitmeyen oyunlar. Abicim, silahlı, teknoloji, robotlu, hareketli oyunlar. Oyuna başlamadan bir hazırlık yapar mısın? Kısa term gıda ve içecek stoğu yaparım ettik. Dost bildiklerimi toplarım, arkadaşlarımı oyun. En çok oynadığım karakter nasıl bir şey? Güçleri kuvvetli yaban. PlayStation bir günlüğüne başına geçsen müdür gibi evimi P S dört kaplarım herkese benden P S dört şekil E yok. P C artı I. Topluma tanıtır, çevrimiçi kardeşliği yerim ve arkadaşlarım tüm gün topluma atarım. Şunu seçeyim. Oyuna başladığın zaman single player tek yürek tek kumanda seçenek custom bir ayara bakıp çıkacağım. Yeni oyun oyuna başlarım, ne yapacaktım? Şunu seçeyim. Oyun hayatında en büyük başarın arkadaşlarımın hepsini yenmek. Hangisi oynanmaz oyun olmadan? Allah'ım ya. Oyunda zorlandığını on beş yirmi kere daha denerim. Ettiğim yere dönerim. Kayd kaydedin. Zorla güzellik olmaz. Oyunu kolay alırım. Tam şunu alayım. Pistonlu gazlı uçma roket mi? Duruyor. En iyi oyun denince aklına ne geliyor? Atmalı, tutmalı, fileli, toplu, mutantlı, korkulu, hayatta kalmalı. Ben böyle oyunlar seviyorum. Kısa diye başlayan anket birden dokuz soru olduk. Fark ettin mi? Ettim, komik değil. Ettim, sorun değil. on soru sormuşsunuz. Fark etmez. Fark etmez kardeşim. Sonucu göster diyelim.
Ben tek siz hepiniz çıktın, neden mi? Biraz değişik bir kardeşimizsin gibisin. Oyun, oyuncu, oyuncu gibisin ama öyle bir garip oyuncusun. Tek yalnız ısrarcı ettik. Oyun bir bitmeden ısrabı geçmeyenlerden. Şimdi bizim sana bir ricamız, bir de haberimiz var. Biraz da bizle oyna. Biraz da arkadaşlarınla oyna, çok mu zor? Haber de şu: P S Plus'ta on ay başkaları ile birlikte oynayabileceğin aslan gibi on iki ücretsiz oyun var. Gel sen de şu eğlenceli bir yerinden tut tek başına nereye kadar karakterini paylaş. Nasıl bir oyuncusun sen de öğren. Çekilişe katıl. Yok, katılmayalım. Arkadaşlar gördünüz <laughs> nasıl bir oyuncu olduğumu. Kendinize iyi bakın. Hoşça